Herkese merhabalar, ben Modern Enerji Eğitmeni Nimet Özkan. Ee, umarım bunu daha sonra da izleyebilirsiniz. Çünkü e, herhangi bir haber vermeden açtım. Konumuz şu anda duygusal açlık olsun arkadaşlar. Duygusal açlık çünkü bana bu ara çok sorulan bir soru. Aslında biz neden duygusal açlıklar yaşıyoruz? Birçoğunuz bunu izlediğinde lütfen yorumlara yazın. Ne tip duygusal açlıklar yaşıyorsunuz? Aslında hangi duyguyu açsınız da o yüzden yemek yiyorsunuz? Bunu hiç fark ederek yaşadınız mı? Örneğin bir anda öfkelendiğinizde yemenizin de arttığını, bazen de aşık olduğunuzda ya da başka şeyler yaşadığınızda, depresyon yaşadığınızda hiç yemek yiyemediğinizi bana söylüyorsunuz. Bunların altında aslında hep sebepler var. Duygusal açlık aslında kişinin bir duyguya aç olma sonucu yemiş olduğu o yemek. Yani biz orada aslında o yiyeceği değil, bir duyguyu ve duygunun açlığını doyurmak için bir şeyi yiyoruz. Örneğin saat akşam dokuz saatlerinde diyelim işte bir anda e, dolabı açtık. Tokuz aslında, daha yeni yemek yedik. Gayet de güzel yedik ama bir anda dolabı açıp diyelim kocaman bir çikolata yiyoruz ya da işte bir pasta yiyoruz. Sebebi duygusal açlıklar. Çünkü biz ya geçmişte o saatte bir olumsuz bir travma yaşadık, bir korku yaşadık, bir acı yaşadık ve hemen akabininde bu olaylar ortaya çıktı. Veya biz sevdiğimiz biriyle daha önce o saatlerde işte tatlı yediğimizde bir olay oldu ve daha sonra sistem onu tekrar bize orada tatlı yedirerek ne yapıyor? O olayı bize tekrardan hani sönümletmeye çalışıyor. Oradaki duyguyu yiyoruz aslında. Yine bir örnek diyelim işte annemizi kaybettik ya da bir şey oldu ya da göremiyoruz. Annemizin yaptığı o hamur işlerini, o tatlıları eğer bilinçaltımız biliyorsa hani onları annemizi her özlediğinde bize fazla fazla yedirecek. Peki bu duygusal açlıkları nasıl çözebiliriz? İşte bizlerden bireysel seans alabilirsiniz ya da seminerler var biliyorsunuz. Bunlara katılarak çözebilirsiniz. Önemli olan ilk önce şunu fark etmenizi istiyorum bu videoda. Daha sonra çözüm yolunu da göstereceğim haftaya. Bugün yapmanız gereken şey, örneğin toksunuz ama dolabı açtınız, işte bir tane e, diyelim bir puding gördünüz ve onu kaşıkladınız ya da gittiniz toksunuz, bakın tokken oluyor duygusal açlık daha fazla. Hani açken zaten fiziki açlık oluyor. İkisi arasındaki farkı da söyleyeyim. Bir tanesi doyurulmak zorunda, bir tanesi doyurulmak zorunda değil. Yani şöyle söyleyeyim. Örneğin uçakta yemeyebilirsiniz, işte oruçluyken yemeyebilirsiniz. Fiziki açlık hani beş saat. beş saat olabilir. Aslında aç durabilirsiniz belki birkaç gün ama susuz duramıyoruz. Hani onun gibi düşünün. Hani açken aslında insanlar biliyorsunuz uzun süre hani aç kaldığında zaten vücut savunmaya geçiyor ve yediğiniz her şey depo yapmaya başlıyor. İşte burada aslında duygusal açlık devreye giriyor. Bilinçaltında o kadar çok kayıtlar var ki siz hani orada bunu fark etmelisiniz. Ben bunu aldım, tamam, şimdi yedim.
Ne hissettim? Ay çok mutlu hissettim. Çok neşeli hissettim. Çok özgür hissettim. Çok keyifli hissettim. O zaman keyifsizsiniz, mutsuzsunuz, neşesizsiniz. Hayatınızda ne zaman bunlar başladı? Ne zaman neşeyi kaybettiniz? O anlara çalışmak lazım. Bunları size workshoplarımda adım adım göstereceğim. Ama siz ne yapabilirsiniz? Örneğin burçları biliyorsunuz, mutsuzluğumu serbest bırakıyorum şeklinde. Benim YouTube'daki videomu da bularak önce mutsuzluk duygusunu, yani mut-, neden yediğinizi sorun kendinize. Bunu şu anda bu pastayı neden yiyeceğim? Ne hissediyorum? Mutsuzum. Bunu yersem ne olur? Mutlu olurum. Ya bir şey duymuşsunuzdur, işte çikolata mutlu ediyor ya da işte, e, daha önce dediğim gibi bu pasta ve tatlı ile ilgili bir kılavuz yıldızı anınız vardır, bir çarpışma anı vardır. Sistem orada da o tatlıyı, o yiyeceği mutlaka size yedirmek zorunda bırakıyor. Bunun bir duygusal açlık olduğunu bu hafta fark edin. Neyi kriz şeklinde yiyorsunuz? Tamam mı? Yani vücudunuzda işte ben çikolata yedim, ah, inanılmaz gevşedim. Demek ki gevşemeye ve rahatlamaya ihtiyacınız var. İlk önce kendimi kastığım her şeyi, stresi serbest bırakıyorum, serbest bırakıyorum şeklinde üç beş tur böyle tappinglerle ne yapabilirsiniz? O duyguyu bedeninizden gönderebilirsiniz bu eli de bitirerek ve sonra elinizi tekrar koyarak şu an benim neye ihtiyacım var bu duygusal açlığım yerine? Örneğin işte buradaki o stres halini, hali yerine evet benim gevşemeye ihtiyacım var niyet edip sonra başlarsınız gevşeme enerjisi, rahatlama enerjisi diye. Bir daha o gıdaya bakarsınız ve baktığınızda bir daha o gıdayı yeme ihtiyacınıza bakarsınız. Örneğin bunu yemezsem çıldırırım, bunu yemezsem çok kötü olurum. Bu duyguyu da bir serbest bırakırsınız. Adım adım gide gide ondan sonra pozitif E F T'yi de yaparak işte mutlaka eğitim alın arkadaşlar. Hayatınıza alın. Ee, bir daha o gıdayı yemediğinizi, canınızın istemediğini göreceksiniz. İlk önce o gıdayla konuşun. Bu sadece bir enerji. Seni yeme isteğim sadece bir enerji. Yani o hani duygusal açlık hemen giderilmeli. Yani canınız bir şey çeksin, gece yarısı bile olsa kalkıp yaparsınız. Hani bu işte, e, bağımlılıklarımızda da böyle. Yani gece mesela bir bağımlılığımız tuttuğu zaman onu mutlaka yapmak zorunda hissediyoruz değil mi? Çünkü o da bir duygusal açlık var altında. Onu içmezsen bir duygu eksik kalacak. İşte bunları fark ederek yaşadığınızda hayatınız bakalım neye benzeyecek. Lütfen bu hafta bunlara dikkat ederek yaşayalım ve yorumlara da yazın hangi konularda duygusal açlıklar yaşıyorsunuz ve bu videodan sonra bunu fark ettiniz. Ve lütfen dolaplarınıza da yazın sen aç değilsin ve git buradan diye. E, zamanla zaten göreceksiniz ki aslında orada doyurmaya çalıştığınız duygular, e, bugün çözülmesi gereken duygular arkadaşlar. Bunu eğer alışkanlık haline getirip işte, e, vardır mutlaka bağımlılıklarınızı yazarsınız. İşte Saat e, işte mutlaka dokuzda bir profiterol yiyorum. Ya da işte e, hamur yemeden duramam, ekmek yemeden duramam. Altında hep aradığımız duygular var. İşte annemizle babamızla çok mutluyduk. E, sofralarda hep hamurlar pişerdi. E, şimdi bilinçaltı bunu arıyor. Lütfen bunlara dikkat edin ve bizlere de ulaşıp bu duygusal açlıklarınızı buldurup kolay bir şekilde eğitim alarak veya seanslara devam ederek de rahatlıkla çözebileceğinizi görün. Yakında duygusal açlık workshopumuz sizlerle olacak. Görüşmek üzere, sevgiler.